Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Şaban ayını çok iyi değerlendirmeye çalışırdı ve tavsiye ederdi, söylemiştik. Şimdi Peygamberimizin bir başka tavsiyesinden bahsedeceğim. Şaban ayının ilk perşembesini ve son perşembesini Oruçlu geçirirdi, buna özen gösterirdi ve başkalarına da kuvvetle tavsiye ederdi. Onun için ilk perşembeyi, yani hemen önümüzdeki ilk perşembeyi, Şaban'ın ilk perşembesini oruçlu geçirmenizi ben de tavsiye ediyorum. Vazifemi yapmış olmak için söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle müjde ederdi. Men sâme evvela hamisin ve âkire hamisin min Şaban hakkan alallahi en yudhilehul cennâ. Kim Şaban ayına değer vermek için ilk perşembeyi bir de Şaban'ın son perşembesini oruçlu geçirirse Allah Celle Celalı onu cennetlik yapar. Bazıları hemen ya işte bir ilk perşembe son perşembe tutmayla cennetlik mi olurmuş falan filan söyledikleri için birkaç şey vurgulamak istiyorum bu noktada. Birincisi zaten Şaban ayını güzel değerlendirenler, değer verip değerlendiren, ihya edenlere peygamberimizin yüce müjdeleri vardı. Şimdi bu kişi Şaban ayını oruçla açmış gibi oluyor. Oruçla kapamış oluyor. Yani başlardan ve sonlardan oruç tutmuş oluyor. Başını ve sonunu güzel yapmış oluyor. Eğer ortada kendisini zora sokacak çatlak bir amel, yanlış bir ameli yoksa yahut da Şaban'dan sonra da temizlendikten sonra gidip de başka bir günahla kendini kirletmedikten sonra mahvetmedikten sonra bir çuval incir berbat etmedikten sonra bu adam Şaban'ı değerlendirenler sınıfına giriyor ve cennetlik oluyor. O andaki makamı cennetlik yani. Başka bir noktadan bakacak olursak genel kaydedir. Etta ibu minaddan bir kemenli bana peygamberimiz Aleyhisselam ne diyor? samimi, güzel bir şekilde tövbe eden kişi sanki hiç günah işlememiş gibidir. E burada da bu kişi samimi tövbe ederse, tövbelerin makbul olduğu Şaban'ı tövbe eder ve değerlendirirse, ilk ve son perşembeyi de oruçlu olursa cennetlik olması ne güzel değil mi? Mantıklı. Bir başka şey, Tuğradul amalu ilallah, yevmel itneyn ve yevmel hamis hadisinden, Yola çıkarak her hafta, pazartesi, perşembe günleri Allah'a ameller arz ediliyor. Özellikle perşembeler haftalık arz günleriydi. Şimdi Şaban'da da ilk ve son perşembeyi tutarsa bir insan amellerin arz edildiği günde oruçlu olursa Allah'ın rahmetini, mağfiretini celp ederdi. Bakın yani hangi taraftan bakarsak bakalım bu hadis-i şerifi inkar etmenin mantığı yoktur. Tutanlar kazanır. Mecbur değil kul ama tutarsa kazanır. Bir başka mesele de oruç tutma meselesinde Şaban'da çok oruç tutuluyor. Peygamberimiz tutuyor ve en çok orucu Şaban'da tutuyor Ramazan'da sonra demiştik. Tavsiye ediyor başkalarına da. Fakat tam oruç tutma meselesi var mı yok mu? Bunu soruyorlar. Bunu da cevaplandırmaya çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının dışında hiçbir ayı oruçlu, tam olarak oruçlu geçirmezdi. Fakat meşhurdur. Daha önce de dedik Ramazan'dan sonra en fazla nafile orucu da Şaban'da tutardı. Fakat tam tutmazdı. Onun için alimlerimiz demişler ki Recep'te oruçlar çok kıymetli ama tam baştan sonra silme tutmayın. Şaban'da da öyle silme tutmayın. Hiç olmazsa bir gün ara verin Recep'te, bir gün ara verin Şaban'da sünnete uymuş olun. Tam tutmamış olursunuz. Yalnızca keffaret orucu tutanlar için daha önceden Recep'te anlatmıştım. Kısaca söylüyorum. Sadece üzerine kefaret borcu olanlar, onlar Recep ve Şaban'ı iki ay üst üste oruç tutmalar lazım ya kefaret borcu olanlar. Recep ve Şaban'ı oruçlu tutarlar. Ramazan'da zaten farz. Üç ay üst üste onlar için. Ama onun dışındaki üzerinde kefaret borcu olmayanlar için Recep'i, Şaban'ı tam tutma yoktur. Adeta Ramazan'la bu ölçüşür gibi. Değil mi? vuruşturur gibi, yarıştırır gibi bu uygun değil. Peygamberimiz tavsiye de etmemiş. Ha bazıları diyorlar ki Ayşe annemizin şöyle bir rivayeti var. Peygamberimiz Şaban'ı tam tutardı. Ya o kesretten kinaye. Meşhurdur. Alimler ittifakla söylüyorlar ki sağlam rivayetlerde var ki Peygamberimiz Şaban'ı da Receb'i de hiçbir Ramazan'ın dışındaki ayda tam tutmamış. Çok tutmuş ama tam tutmamış Şaban'da. Peygamberimizin hanımı Ayşe annemizin o sözü kesretten kinaye. Yani çok tutardı. Çok çok neredeyse tamamına yakını tutardı manasında. Bir de Şaban'ın ve orucun tam hakkını verirdi manasında. Yoksa Recep'i, Şaban'ı peygamberimiz çok tutardı ama tam tutmazdı. Allah kabul eylesin. Allah barik lana fi ve Şaban ve belligna Ramazan. Amin ve rabbil alemin.